Merhaba, Sony Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size yepyeni kafa üstü kulaklık modelimiz W H bin X M beşi anlatacağım. Sektöründe lider gürültü engelleme özelliği, premium sesi, akıllı özellikleri ve rahat tasarımı ile gerçekten incelemeye değer. Bir önceki modele göre epey geliştirmelere sahip olan W H bin X M beşte gürültü engelleme oranı arttırmış durumda. H D gürültü engelleme işlemcisi Q N bir ve dahili işlemci V bir ile bu seride bu zamana kadar en iyi gürültü engelleme performansını yakalamış bulunuyoruz. altı dış, iki iç olmak üzere sekiz mikrofondan oluşan çoklu gürültü sensörü teknolojisiyle ortam sesini çok daha iyi yakalıyor. Ayrıca dinleyicinin saç stili, kulak şekli, gözlük kullanması gibi ayırt edici özelliklerine otomatik olarak uyarlanan otomatik gürültü engelleme iyileştirici bulunmaktadır. Önceki bin X serisi modeller manuel gürültü engelleme optimizasyonu sunarken W H bin X M beş gürültü önlemeyi kullanıcıya ve ortama göre otomatik olarak optimize eder. İçinde bulunan yeni geliştirilmiş sürücü gürültü engelleme ve bas ses üretimi için idealdir. Rüzgarlı havalarda ise işinize yarayacak bir diğer özellik yeni geliştirilmiş rüzgar gürültüsü azaltma yapısıdır. Kulaklık kapaklarını çevreleyen mikrofonlar rüzgar sesini azaltmak için yeni geliştirilmiş rüzgar gürültü azaltma özelliği gürültü engelleme veya ortam sesi modu etkinken de telefon görüşmelerinde veya müzik dinlerken etkilidir. Örneğin net, yüksek kaliteli sesli aramalar sağlamak için yapay zeka sayesinde çevresel gürültü azaltılır ve siz de konuştuğunuz kişiye odaklanabilirsiniz. Yeni geliştirilmiş sürücü ünitesi hafif olmasına rağmen premium ses sağlar. W H bin X M beş kablosuz yüksek çözünürlüklü ses sertifikalıdır. Düşük çözünürlükte bir içeriğiniz olsa W H bin X M beş D S E Extreme ile sesi yüksek çözünürlüğe yükseltir ve bu sayede müziğinizde hiçbir kayıp yaşamazsınız. Sony'nin tescilli ses kodlama teknolojisi olan L D A C ses kodu ile data üç kat daha fazla akar. Bu sayede kablosuz olarak çok daha yüksek kaliteli müziğin çalınmasını sağlar. W H bin X M beş göz alıcı bir tasarıma sahip olduğu kadar ince ve hafiftir de. Gerilebilir ve dengeli yumuşak kesimli deri başlıkları dış gürültüden sizi izole ederken daha az yan basınçla başınızın şekline uyar. W H bin X M beşte bulunan kapasitif sensör kulaklığı takıp takmadığınızı anlar. Bu sayede pil tasarrufu sağlar, en sevdiğiniz içeriğin hiçbir anını kaçırmamanızı sağlar. Ayrıca Sony Headphones Connect uygulamasıyla ortam sesini durumunuza göre ayarlar. Örneğin siz yürürken, koşarken, otururken veya araçta giderken hareketinizi tespit eder Daha önce bu gibi durumlarda nasıl bir gürültü engelleme ortam sesi alma tercihi yaptıysanız bu ayarları otomatik olarak devreye sokar. Ortam sesi kontrolünü bulunduğunuz konuma göre otomatik olarak ayarlamasını yine de bu uygulamayla sağlayabilirsiniz. Daha önceki modelimizde bulunan kullanışlı Speak to Chat özelliği bu modelimizde de devam etmektedir. Müziği dinlerken karşılaştığınız bir arkadaşınızla kulaklığı çıkarmadan sohbet edebilirsiniz. Çünkü bu teknoloji sesinizi algılar ve sohbet etmenizi sağlamak için müziği otomatik olarak kapatır ve ortam sesini veya karşınızdakinin sesini almanıza imkan tanır. Sohbet bitince müziğinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bir başka hayatı kolaylaştıran özellik ise sesli asistan. Hey Google diyerek Google Asistan'a Spotify'dan müzik çalmanızı isteyebilirsiniz veya ne kadar pilinizin kaldığını sorabilirsiniz. İş toplantılarınız oluyorsa mesela katılmak için toplantıya katıl diye komut verebilirsiniz. Üstelik kulaklığınızın iki cihazı çoklu noktalı bağlantı özelliği aynı anda bağlayabilirsiniz. W H bin X M beş sesli asistan aracılığıyla sesle kontrole ek olarak kulaklığın üzerindeki dokunmatik panel aracılığıyla müziğin sesini ayarlayabilirsiniz ve bir sonraki şarkıya geçebilirsiniz veya gelen aramayı kabul edebilirsiniz. otuz saate kadar uzun batarya ömrüyle uzun yollarda bile size yetecek güç sağlar. Şarj etmek için zamanınız yoksa üç dakikada şarj ederek üç saat batarya ömrü elde edebilir ve müziğinizin keyfini uzun saatler çıkarabilirsiniz. Sektöründe lider gürültü engelleme özelliği, premium sesi, akıllı özellikleri ve rahat tasarımının yanı sıra paketlemesinde hiç plastik kullanılmayan W H bin X M beş doğa dostu olmasıyla da kalbimizi kazanmıştır.